Hayatlarından memnun olan bir aile, anne ve yavru kutup ayıları. Peki nasıl oluyor da böylesine zorlu koşullarda hayatta kalabiliyorlar? Bu canlıları yakından incelediğimizde özellikle soğuk ortamda yaşamak üzere tasarlandıklarını görürüz. Yetişkin bir kutup ayısı ortalama 2,5 metre boyunda ve 800 kilo ağırlıktadır. Ayağını incelediğimizde buzda yürümeye en elverişli yapıda olduğunu görürüz. Parmaklarının arasındaki oyuklar buz yüzeyini vakum etkisiyle kolayca kavramasını sağlar. Böylece buz üzerinde uzun mesafeleri kaymadan kolaylıkla yürüyebilir. Parmaklarının arasındaki ağımsı yapı ise suyun içinde kolayca yüzebilmesini sağlar. Böylece saatte 10 kilometre hızla yüzebilir ve 100 kilometre gibi bir mesafeyi dinlenmeden kat edebilir. Tereddüt bile etmeden buzlarla kaplı suya giren ayının bir sırrı daha vardır: kürkü. Bu soğukta özel kıyafetler giymemiş bir insan dakikalar içinde ölür. Ama kutup ayısının üşüme gibi bir problemi yoktur. Bunu 5 santimetre kalınlıktaki kürkünün özel yapısına borçludur. Tüyleri beyaz görünmesine rağmen aslında şeffaftır. Fiberoptik özellikteki bu tüyler ısı kaybını önlerken güneş ışınlarının sıcağını alttaki siyah renkli kürke kadar iletir. Kürkünün hemen altındaysa 10 santimetre kalınlığında bir yağ tabakası bulunur. Böylece kürkü ayıyı soğuk dış ortamdan tamamen yalıtmış olur. Bu kürk yüzmeye de elverişlidir. Suyun içindeyken tüyler bir araya gelerek birbirine yapışır ve kutup ayısı su geçirmez yumuşak bir dalış elbisesi giymiş gibi olur. Kürkünün bu özellikleriyle kutup ayısı 37 derece olan beden sıcaklığını suyun içinde ya da üstünde olsun uzun süre koruyabilmektedir. Hatta üşümenin aksine bedeninin aşırı ısındığı zamanlar bile olur. Bu nedenledir ki çoğu zaman kutup ayıları hararetlerini gidermek için vücutlarını buza sürterler. Kutup ayısı bu uçsuz bucaksız buz çölünde avlanmak için uzun mesafeleri kat etmek zorundadır. Bu arada güvendiği bir duyusu vardır: koklama. Kutup ayısının burnu oldukça hassastır. Öyle ki 30 kilometre ötedeki bir fokun kokusunu bile rahatlıkla duyar.